1277 senesinin Mayıs ayının 13. gününde Karamanoğlu Mehmet Bey tarihe geçecek şu fermanı ilan etti.
Ey ahali! Bugünden sonra çargâhta, dergâhta, mecliste ve divanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır.
Türkçe düşün, Türkçe konuş, Türkçe yaz. Dilimiz kimliğimizdir. Özümüz Yunus, dilimiz Türkçe.
Bugün Adriyatik'ten Çin Seddi'ne, Sibirya'dan Akdeniz kıyılarına kadar çok engin bir coğrafyada 250 milyon insan Türkçe konuşmaktadır. İçinde 6 alt grup ve 39 lehçe bulunduran Türkçe, dünyada en fazla konuşulan 5. dildir.
Türkçe konuş, Türkçe yaz.